Ama bu kez sıra dışıydı. Panik de aslında o hareketliliğin nedeni. Çarşıdaki altyapı çalışmaları sırasında su boruları patladı çünkü. Tonlarca su dışarı akmaya başlayınca esnaf ne yapacağını şaşırdı.
Kapalı çarşıda her şey mahvoldu.
Kapalı çarşı esnafı güne panikle başladı. Nedeni patlayan su borusuydu.
Dükkanımızı toparlarken bir daha patladı su. Beni yaklaşık 2-3 metre geriye itti. Kıyafetlerimi değiştirdim gördüğünüz gibi.
Kapalıçarşı'da patlayan su boruları büyük bir panik yarattı. Zira tonlarca su bir anda büyük bir basınçla dükkanlara dolmaya başladı. Tabii ciddi anlamda hasar var. Vatandaşlar, esnaf kurtarabildiği malları kurtardı ve şu anda hem temizlemeye hem de kurutmaya çalışıyorlar.
Kapalı çarşıda altyapı çalışması vardı. O çalışma sırasında şebeke suyunun geçtiği boru delindi, tonlarca su çarşıya aktı.
Kapalı Çarşı esnafının büyük panik yaşamasına sebep olan patlamalar işte tam da burada gerçekleşti. Bu su boruları patladı. Patlamalar diyoruz zira dün gece yine benzer noktada, aynı noktada patlama olmuş, su boruları patlamış. Ardından sabah ve öğle saatlerinde aynı manzara yaşandı ve ortaya o çok üzücü görüntüler çıktı.
Esnaf elinden geleni yaptıysa da başarılı olamadı. Su akışı ekiplerin müdahalesinden sonra kesilebildi.
Kapalı çarşının bu hali nedir? Bir sürü zararımız var. 10 bin, 20 bin dolar zararımız var şu an. Bunu kim karşılayacak?
Perişan olan esnaf aynı borunun peş peşe 3 kez patladığını anlattı.
Burada işimize bakarken sabah birden başka baktık ki su fışkırdı. Olan diyafonlarımız oldu, şekerimiz oldu, çayımız oldu, ziyan oldu.